Aşkım anne ne yapıyor? Ne yapıyor anne? Anne e e yapıyor. <laughs> Ne gördün orada? Ne yapıyor anne? Baba gözünü aç.
Kıyamam ben sana be.
Aşkım ne yapıyor anne? Aşkım anne e e yapıyor. Anne e e mi yapıyor? Ha? Kızım uğraşma anneyle. Anne e e yapıyor. Uykusu gelmiş annenin, uyuyor. E e yapıyor anne. E e e e e e yap anne. Küpe. Küpe. Kulak. Saç. Taç.
İlla rahatsız edeceksin değil mi? Gel. Ay, ay acıyacak bir yerin. Gözümü çıkartıyor ya.
Anne e e yapmasın mı? Ha? Yapmasın mı anne e e?
Ya muzurluk yapacak yer buluyor, ondan sonra sırıtıyor ya. Maymunsun sen var ya, yerim ben seni. Oo, panik panik.